Markaların yapay zekayı kullanma biçimleri genellikle markayı odağa alırken tüketiciye uzak kalıyordu. Penti ise takipçilerine ne kadar yakın olduğunu göstermek ve yazı birlikte kapatmak istiyordu. Biz de yaza gerçek tüketicileri podyuma taşıdığımız sanal defileyle veda ettik. Bu defileye çıkmak isteyen yüz otuzdan fazla kişiden başvuru topladık. İçlerinden beş kişiyi seçtik. Onlardan gerekli izinleri alarak Instagram profillerini inceledik. Böylece hem tarzlarını hem nasıl bir yaz geçirdiklerini öğrendik. Tarzlarını en iyi yansıtan Penti ürünlerini seçip onları dijital olarak modelledik. Tamamen yapay zeka araçlarını kullanarak videolar hazırladık. Gerçek insanları sanal bir yaza veda defilesine çıkardık. Penti. Bu görüntüleri Penti mağazalarına taşıdık. Takipçilerimizi mağaza deneyiminin bir parçası haline getirdik. Kendi tüketicileriyle bir yapay zeka defilesi hazırlayan ilk marka olduk. yedi bine yakın etkileşim, dört milyona yakın erişim, yedi milyondan fazla gösterim aldık. Sonuçlar hem beğenildi, hem paylaşıldı, hem saklandı. Takipçilerimiz de A I modellere dönüşerek yaza büyülü bir defileyle veda etmiş oldu.